Ha! Sene 2012. Ben Çaresiz StYlA Kiran Records'ta Efkar Klan Beat by Patron Cash. Ha, hadi, hadi çek. 17 yaşıma giren ben bir gencim.
Ha.
Annem babam yanımda değiller. Ne yapabilirim söyleyin be dostlar.
Ne yapabilirim?
Dayanacak gücüm kalmadı be kardeşim. Azrail'i çağırdım ama yanıma gelmedi.
Ha.
Ölüm bana çok yakındı be o zaman. Şimdi düşünüyorum da ben eskileri.
Ha.
Ölüm tek çareydi bana o zaman.
Ha.
Allah'ım kurtar beni bu dertten. Sevdiğim geçenlerde beni terk etti. Tek umudum oydu, o da çekip gitti.
Hey.
Sigaramı içmekten başka çarem yok. Çaresiz StYlA derlerdi be her zaman. Şimdi gerçekten ben çaresizim lan.
Çaresizim lan.
Herkes üstüme geliyor, yıkmak istiyor beni. Direniyorum ama artık gücüm kalmadı. Dumanı çektim içime, rahatladım ve inanın be dostlar.
Oo.
Ama rahatlayınca dertler bitmiyor. Sikerim lan bu dünyanın da topunu.
Bitmiyor.
Hakkınızı helal edin, yolcuyum ben artık.
Helal mi?
Belki yanınıza gelemem, unutmayın. Güle güle dostlarım, unutmayın sakın beni. Hakkım helaldir sizlere be dostlarım.
Ha.
Yalan olan bir yerin kurbanıyız kardeşlerim. Dışlanıyoruz her yerde. Hakaretlere maruz kalıyoruz. Ne anne sevgisi gördüm ne de baba sevgisi. Hayatın sürüklediği yere doğru sürüklendim. Çok memnun olmayabilirim bu yaşantımdan. Ama başka çarem de kalmadı dostlarım. Başka çarem de kalmadı. Bir sevdiğim vardı evet. Ama o da beni bıraktı. Bıraktı gitti be. Şimdi söylüyorum sizlere. Benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Ne yapardınız söyleyin lan. Söyleyin be. Ne yapardınız? Ben şimdi gidiyorum kardeşlerim. Gidiyorum. Haydi güle güle. Güle güle sizlere lan.